Herkese selamlar. Mortaş Wrestling YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün WWE'nin sıradaki büyük şovu Night of Champions'da neler olacağını tahmin etmeye çalışacağız. Evet, tahminlerimize geçmeden önce şu uyarıyı yapayım. Ben bunu 22 Mayıs sabahında çekiyorum. Yani Night of Champions önce bir Smackdown, bir de Raw'da izleyeceğiz ve hala belirlenebilecek maçlar var. Eklenmesi tahmin edilen iki maçtan ilki Rhea Ripley ve Natalya arasında. Çok kısa bir kesit görmüştük. İnsanlar da çok memnun olmamıştı bundan ama bu maç olacak mı olmayacak mı kesin değil. Belki son Raw'da işte bu gece eklenebilir match card'ına ama sonucunu şimdiden tahmin etmek çok kolay. Rhea Ripley bu maç olursa tabii ki de kazanacak. Bir diğer eklenmesi muhtemel maçta Becky Lynch ve Trish Stratus arasında. Bu maçın da olup olmayacağı kesin değil ama olursa ben Trish'in kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bu ikili arasında SummerSlam'da büyük ihtimalle bir maç daha olacak. Eğer Night of Champions'da bir tane olursa hani bir rövanşı daha olacak büyük ihtimalle. O yüzden ilk maçı büyük ihtimalle yaşanırsa Trish kazanacaktır. Evet, tahminlerimize geçelim. İlk maçımız Intercontinental Şampiyonluğu için Gunther ve Mustafa Ali arasında. Bu maç büyük ihtimalle çok keyifli bir maç olacak izlemesi. Sonucunu tahmin etmesi kolay olabilir. Ama iki tane gerçekten ringin içinde çok yetenekli süperstar karşı karşıya gelecek ve müthiş bir maç izleyeceğimize hiç şüphem yok. Ama tabii ki de sonucu Gunther kazanacaktır. Intercontinental Şampiyonluğunu korumayı başaracaktır. Evet, bir diğer maçımız Raw Kadınlar Şampiyonluğu için. İsminin hala Raw Kadınlar Şampiyonluğu olması garip. Rhea Ripley ve Bianca'nın kemerlerin isimlerini ve dizaynlarını değiştirecekler muhtemelen. Çünkü kemerler ters şovlarda şu anda. Bianca ve Asuka karşı karşıya gelecekler. Çok kısa bir kesit bu maça build up yarattı. Asuka'nın gene o yakan ne denir, misti mi deniyor? Onu tükürdüğü bir kesit vardı Bianca'nın suratına. Çok büyük bir build up görmedik. Asuka normalde bir şampiyonu Bianca'dan alabilecek, Bianca'nın şampiyonluk serüvenini bitirebilecek ünde, yetenekte ve güçte bir süperstar ama yeteri kadar build up, yeteri kadar hikayenin oluştuğunu düşünmüyorum. O yüzden Bianca Belair'in da bu hanedanlığı büyük ihtimalle Night of Champions'da bitmez diye tahmin ediyorum. O yüzden bu maçta tahminim şampiyon Bianca Belair'in kemeri koruması yönünde. Evet, bir diğer maçımız ise Cody Rhodes Brock Lesnar arasındaki rövanş maçı. Bu hikayeyi olabildiğince uzatmak istiyorlar. Eğer SummerSlam'da karşılaşmayacaksa Cody Rhodes ve Roman Reigns, Wrestlemania beklenecekse bunun için çok uzun bir süre var. O yüzden uzatmaları gerekiyor. Bunu Bloodline nasıl bitmeli hikayesinde de anlatmıştım gerçi ama büyük ihtimalle Brock Lesnar bu maçı kazanacak ve bir üçüncü maç göreceğiz diye tahmin ediyorum. Üçüncü maçın bir stipulation'ı olabilir.
Ama bu maçı Cody Rhodes'un kazanmasını pek beklemiyorum. Belki hile gözükecek, işte heelish bir hareketle Brock Lesnar kazanabilir. Bir diskalifiye ile ya da Cody Rhodes maçı kazanabilir. Hani galip gelmese de, maçın teknik anlamda galibi olsa da galip hissetmeyeceği bir sonla bitebilir. Ama bu maçı Brock Lesnar'ın kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi büyük ihtimalle SummerSlam'e ya da Money in the Bank'e kadar uzayacak üçüncü bir maç göreceğiz bu iki isim arasında. Evet, sürpriz bir maç var. Tag Team şampiyonlarımız Kevin Owens ve Sami Zayn kemerlerini Solo Sikoa ve Roman Reigns'e karşı koruyacak. Bloodline bu maçı kazanırsa Roman 4 kemer <laughs> birden taşıyor olacak. Paul Heyman bile artık herhalde taşıyamayacak hale gelir. Birini daha tutması gerekir Roman'ın. Hikaye gereği olan kısımları bir kenara bıraksak Bloodline'ın belki bu maçı kazanmasını tahmin ederdik ama gerçekten absürt olur. Hiç beklemiyorum böyle bir sonla bitmesini. Bloodline'ın şampiyonlukları tekrar kazanmasını beklemiyorum. Yani Usos'un gözüne sokmak için olabilir belki ama gene de çok tatmin edici bir hikaye olmaz diye düşünüyorum. Yani literal Roman Reigns kazanamasın diye yeni bir ağır siklet şampiyonluğu çıktı. Bütün kemerler Bloodline hikayesinin etrafında dönmesin diye. Tag Team şampiyonluklarını alıp geri Bloodline'a vermek bence hiç iyi bir tercih olmaz. Büyük ihtimalle Usos'un yaratacağı bir etkiyle Sami Zayn ve Kevin Owens bu maçı kazanacaktır. Ama dediğim gibi yani hikaye anlamıyla iki taraf da çok tatmin edici değil. Gerçekten neler olacağını merak ediyorum. Ama Roman Reigns'in olduğu takım kaybetmesi daha muhtemel geliyor bana. O yüzden tercihim Sami Zayn ve Kevin Owens'dan yana. Evet ve son maçımız yeni ağır siklet şampiyonluğunu belirleyecek Seth Rollins AJ Styles maçı. Benim de en merakla beklediğim maç. Güreş dışı faktörlerin tahminime etkide bulunduğunu söylemem gerekiyor ve bu durumlar çok hoşuma gitmiyor. Bazen Twitter'ın olmadığı zamanlarda, işte her şeyi bilmediğimiz zamanlarda bu işi izlemesi daha keyifli olurdu kesin, oluyordur ya da eskiden diye düşünüyorum. Çünkü Seth Rollins'in yeni Captain America filminde oynayacağı, minik bir rol alacağı söylendi. Hatta çekimlerden de bazı görüntüler, işte o kostümlerle falan olan görüntüleri sızdı Seth Rollins'in. O yüzden bir süre ara verecek gibi gözüküyor. Yani çok büyük bir rol olmadığı için ben bunun çok uzun bir süre olacağını düşünmüyorum. Ama bir yandan da Money in the Bank'e kadar olan sürenin yarısında olmaması yeni ağır siklet şampiyonun herkeste bir tatminsizlik yaratacaktır. Yani bu kemerin amacı, Roman Reigns bütün şampiyonlukların sahibi ama bir part-timer. Yani şovların %80'ine katılmıyor. Bizim dünya şampiyonumuz nerede sorusunun üzerine çıkmış bir kemer olduğu için ilk şampiyonun da Roman Reigns gibi bir süre film çekimi için uzaklaşması çok hoş olmaz. Ama bunun bir yandan da WWE'ni kandırmak için, bir yandan işte bir sürpriz elementi yaratmak için yaptığı bir haber pompalaması olduğunu da düşünüyorum. Çünkü alacağı rol gerçekten minik bir rol büyük ihtimalle Seth Rollins'in. O yüzden aylar gereken bir çekim olmayacaktır diye tahmin ediyorum.
Normalde mantıklı olan tercih Seth Rollins ama bu haberler çıkınca biraz AJ Styles'a yöneldim. Yani Seth Rollins'in kazanması şu açıdan çok daha önemli. Hem inanılmaz bir taraftar desteği var. Hem zaten Raw'da AJ Styles'ın bu şampiyonu kazanması demek sadece AJ Styles'ın değil, bütün OC'nin, yani işte The Good Brothers, Karl Anderson ve Luke Gallows'un ve Mia Yim'in de SmackDown'a takas olması anlamına geliyor ve Raw 3 saatlik, Smackdown 2 saatlik bir şey olduğu için SmackDown'un kadrosu zaten daha dar tutuldu. Buradan 4 kişilik bir takımı almak, yani bir main eventer, bir tag team, bir de kadın güreşçi çıkarmak denklemi çok bozar diye düşünüyorum. O yüzden mantıklı olan tercih Seth Rollins'in kazanması ama dediğim gibi bu film haberleri biraz kafamı karıştırdı ama en sonunda kararımı değiştirmemeye karar verdim. Bu film çekiminin çok uzun sürmeyeceğini tahmin ediyorum. Dediğim gibi biraz daha sürpriz elementi artsın diye bu tarz haberlerin fazla pompalandığını düşünüyorum. O yüzden de son maçta tahminim Seth Rollins'in yeni ağır siklet şampiyonunun ilk sahibi olması yönünde. Evet, bütün Night of Champions maçlarını değerlendirmiş olduk. Hangi tahminlerime katılıyorsunuz, hangilerine katılmıyorsunuz? En çok merakla beklediğiniz maç hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Discord kanalımıza hala gelmediyseniz de sizi aramızda bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı da unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.